Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi burada ne yapıyoruz? Durmuş kardeşim geldi. Oturduk. Hüseyin, ünlü Seyis Hüseyin burada zaten yanımda her zamanki gibi. Havada bir kuşumuz var. Şöyle hala kırgın ama atlatamadı. Şöyle geldi, ilk yalandan bir oynadı. Eğer kaç seferini çekebilirsek sizlerle paylaşalım dedik. Bu arada videoları izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle hemen hedefe çevirelim. Kuşun geldiğinde seferlerini çekmeye çalışayım size oynarsa. Bu arada hedefte iki tane kuşumuz var. Şöyle onları bir gösterelim. Hedefimizi de değiştirdik gördüğünüz üzere. Hedefimizi biraz daha yükselttik. Çünkü kümesin buradan geldikleri için hayvanlar hedefi es geçebiliyorlar. Kuşlarda hala kırgınlığı tam olarak atmış değiliz dostlar. Uçumlara başladık. Kırgın olanları yine de hafiften şöyle zorlamadan kendi isteğiyle uçarsa uçuyor. Kendi isteğine bırakıyoruz. Bunlar da hedeften durmayanlardan. Hemen yuvaya. Kuşumuz uçumda. Uçuma verdi kendini. Güzel geziyor, dolanıyor.
Kartalı da göster.
Hemen karşıda da bir tane kartalımız var. Şöyle çekebilirsem size göstereyim. Ağacın üstünden doğru doğru geziyor bakın. Burada kartalımız, gazımız, ördeğimiz, maşallah her şeyimiz var. Arya, ne yapıyorsun orada? Eşek seni.
Hayvanın üstüne çalışıyorlar.
Durmuş'u da çalıştırıyorum bahçede, hedefe kuş sürdürüyor. Aynen, başarılı.
Durmuş eski kuşçulardan.
Durmuş eski kuşçulardan. Bir çift kuşu vardı damızlı. O da erkek öldü. Erkek öldü değil mi? Erkek öldü. Burada müdahale ettik biraz ama artık hastalık kronikleşmiş, iyice bitmiş zaten kuş. Neyse sıkıntı yok. Erkek isterse emrinde veririz Durmuş'a. Layık görür de dişisine eşlemek isterse veririz. Kuş bizde var Durmuş. Beğenirsen, istersen kardeş. Kümesler burada. Kuşumuz gezmede sıkıştırdı kendini, girebilir arkadaşlar. Yaklaşık 10 dakikadır uçuyor. Bir tane yalandan oynadı. Kardeşi de biraz önce uçurduk. Kardeşi fena değil, yüklenmeye başladı da. O da bol taklalı olacak bunun gibi. O da erkek. Bakalım. Hah, burada patladı eşek sıpası. Arkamızdan geldi.
Ayaklar açık. İnmeye geldi.
Kendini çekemiyor, çekemiyor işte bak. Anladın mı? Demek istediğimi anladın mı? Bak oyuna gelmekten korkuyor kuş. Yabani de gezdirdi, bitirdi. Arkadaşlar yaklaşık 20-25 dakika oldu değil mi? Bir 5 dakika 6 dakika yabani gezdirdi kuşu. Bir de kırgınlığı hala tam atamadılar. Dediğim gibi elimle attım zaten kuşu. Şeyle kaldırmadım. Yerden kalkamadı. Ona rağmen fena değil yine. Fişek tutuyor. Gezmesi falan güzel. Gitti açıldı. Tekrar dönüyor geliyor falan. Bakalım. Döndü durmuş ha.
Bu hayvan tok falan mıydı abi ya? Tokmuştu bu hayvan.
Yo. Düştü. Arkaya düştü bakın. Oraya düştü bakın arkadaşlar. Oraya düştü.
Bu
Görüyorsun değil mi halini?
bana kalırsa sen bunu var ya, zorlama hayvanı, bir ayır, bunu bir eşe at.
Ağzı açık. Değil mi? Bunu bir dinlendirmek lazım aynen.
Yumurtanın üstünde bir uçur bunu.
Erkek.
Yumurtanın üstünde uçur. Yumurta.
Kardeşini uçuracağız artık. Kardeşine başlayacağız. Yapacak bir şey yok. Kardeşine devam edeceğiz onun arkadaşlar. Lan bızıklar. Aferin size. Heh. Aynen onun kardeşine devam edeceğiz. Durmuş. Başka çare yok. Gök uçmayınca Arap'ı kaldırdı. Hüseyin Usta. Arap da hemen oynamaya geldi kardeş. Hemen inmeye mi geldi artık? Oynamaya mı geldi? Neye geldiyse.
İnmez abi kuş.
Dörtte bu da. Kanat dörtte.
Kuş inmez birader, inmez.
Kanat dörtte arkadaşlar. Onu attık. Baksanıza hayvanlar kanatlarını salıyorlar. Hüseyin bu kuş inecek gibi sanki.
Vallahi inecek bugün ha. Bir daha toparlar giderse güzel.
İnecek.
Bacak bunu zorlama.
Bir kuş uçuramadın be.
Yapacak bir şey yok. Bunları kapatalım.
Beyaz at beyazı. Şu kümesten beyazı çıkar at.
Hangini?
Yem yemiş mi bir bak.
Güzel beyaz.
Ha. Kanat nasıl onun bir bak bakalım.
Bu hayvan tok ama.
O zaman elleme, bırak boş ver, tamam bırak. Bırak boş ver. Kaçıncı fake'ti o? Kanat kaçta?
Tamamlamış bu hayvan ya.
Tamamlamış mı? Tamam biraz dinlensin o zaman o.
Takıyor ama.
Ha?
Bunlar takıyor.
Ya heyecandan yapıyor onlar hep.
Bu hayvan yemli karnı tok bunun.
Dursun. Yemli gök de onun yanındaydı zaten. Neyse bakalım. Hüseyin Arap uçar dedi. Nasıl uçmaz dedi. Bir daha kaldırdı. Bakalım. Uçacak mı, oynayacak mı? Gerçi hava da sıcak artık. Hava ısındı iyice, öğlen sıcağı oldu. Saat 1.30 mu kimine? 24 derece falan hava sıcaklığı var. 24 derece hava sıcaklığı var. Şöyle tel bir düzenek yaptım. Şöyle yaslıyorum. Şimdi bu taraftaki kuşlar çıkacak. Hem hedefe duracaklar hem de alışsınlar biraz. Kanat bekleyenler bunlar. Daha kanatları kısa olanlar. Bakın hemen çıkmaya başladılar. Bunlar da iyice alışsın ki 2 gün sonra şey çekmeyelim, sıkıntı çekmeyelim uçurmaya kalktığımızda. Aşırı taklaya binmiş hayvanlar yatınca yaklaşık 2 aydır, 2,5 aydır uçmuyorlar. Biliyorsunuz orada makasladıklarım bunlar. Orada başlayanı, teke geleni, sıktan çıkanı makaslamıştım. Durum böyle. Bakalım alışsınlar iyice güzelce hedefimize. Gelsinler. Böyle pata pata pata. Aferin. Aferin hop. Aha. İn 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 ha. Aferin ha. Aferin Arap sana da. Hoppa. Beslenme çantasını mı çıkardın kardeş? Ne var menüde? Menüde ne var?
Kuşlarımıza kendir, mama, kum, sakalara.
Oo, kuşlara özel yem. Sakalara özel yem gelmiş.
Bize de
Bize de çizi gelmiş. Makarna gelmiş.
makarna var abi. Yine makarna.
Soslu makarna.
Yiyeceksen gel. Çek sandalyeyi.
Çekeceğiz, çekeceğiz kardeş. Yemek buldun ye, dayak buldun kaç.
Çek birader. Bunu birader abi.
Bakma dün hastaydık da bir şeyler yemedik. Dolmayı kaçırdık dün. Dolma yoğurdu kaçırdık.
Yapıştır.
Hasta olunca arkadaşlar dün rahatsızdım. Dolma yoğurdu kaçırdık. Bugün buraya makarnaya devam edeceğiz. On numara. Ay maşallah sana. Arap fişek daha tuttu. Yukarıdan aldı ama.
Evet, ekeleri orada başlattığımız kuşları burada uçuruyoruz dostlar. Başladık. Allah nasip ederse bir hafta 10 güne performans alırlar. Hastalıktan çıktılar. Malum. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Uçurduğum gökün kardeşi. Yumurta kardeşi bu. Bir tane de boz var havada. Boz nereye gitti? Boz yok. Bir tane bozak kuyruk dışarıda kaldı yine dostlar. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Maşallah. İnecek herhalde dostlar. Yoruldu. Yaklaşık 10-15 dakikadır uçuyor. Aferin sana. Boz güneş geliyor diye buradan şey yapıyorum, çekiyorum. Aferin sana. Şöyle geçeyim, boza da bakayım ben. Bu arada boz ne tarafa gitti? Boz askeriyenin içine doğru gitti. Hedefte de iki tane kuş var. Ha, boz geldi mi? Geldi. Evet, boz da geldi dostlar, bakın. Boz da geldi. Şöyle hem güneşten şey yapayım. Bozumuz da geldi maşallah. Aferin sana. Vallahi gök aynı kardeşi gibi olacak. Bunların alt devrelerinden çekilişte vermiştim arkadaşlar. Pardon, üstü. Bunların üstü uçurmamıştım fazla, başlamıştı o da. Bunların bir üstü. Yine aynı anne ve amcayla eş olan anneden. Boz açıldı yine. Rüzgarımız da var. Bayrağımız dalgalanıyor. Aferin sana. Antrenman şart dostlar. Çünkü sağlıklı olması lazım. Kümeslerimizi bu tarafa aldık ama kuşlar henüz daha tam kendini toparlayamadı. Aferin sana. Aferin. Kısa mesafelerden böyle hedefi yoklayacak. Aferin. Tabanı döndü. 1, 2, 3. İnecek arkadaşlar. 4, 5. İnemedi. Bir tur daha atacak. Aferin. Git at. Ha, kısa tur attı. Ağaçların üstünden kısa tur attı. Aferin. Bu işler böyle böyle olacak dostlar. 2-2, 2-2 antrenmanlayacaksınız ki kuşlar performansına gelsin. Bir 15 gün, 20 gün kendine gelmesini bekleyeceksiniz. Bakın boz yine açıldı gitti. Boz yine açıldı gitti. Ah, gel. Aferin. Yoruldu çünkü aşırı yoruldu. Şimdi iyice taklaya da binmeye başladılar. Bakın burada. İyice takla. Şimdi şu bozu kaldırabilirsek kalkar mı acaba? Bakın böyle uğraştıracak bizi.
Bak. Bunları böyle kanat çalıştıracağız. Nasıl düşüyor görüyor musunuz? Bak. Bunları böyle kanat çalıştıracağız. Başka türlü olmaz. Yine bir tane mavi boncuklu boz. İyi. Bu düze vurdu. Bu düze vurdu gökün yanına. Gökle beraber uçsunlar. Bunu da bir dürtükleyeyim. Şöyle hafif bir. Bakın şöyle bir dürtükleyelim. Böyle bunları kanat çalıştıracağız. Aferin sana. Aferin size. Hah. Buradan başka ne var? Zaten diğerlerini attık. Şu beyazı da bir kaldıralım. Bu beyazı da atalım. Görüyor musunuz? Anca böyle kanat çalıştıracaklar. Başka türlü olmayacak bu iş. Şunu da çıkaralım tekrar. Hemen buraya kaçmış. Böyle dursunlar. Hem hedefte dursunlar. Arkadaş kuşlar ya, görüyor musunuz yani? Kanat çırpacağım diye hayvan kendini heder ediyor. Bakın. Bak. Aslında gevşeyecek de uğraştıracak işte. Heh, gelir o şimdi. Çıksın hedefe. Heh. Gökle diğer bozda uçuyor. Şu ana kadar 5-6 tanesini kaldırdık arkadaşlar. Yani uçuma verdik. Bir takım boz dumanlı verdik. Bu beyazı da veririz yakında. Bu beyazı da yakında veririz. Ben size söyleyeyim. Böyle bunları bu şekilde dürtüklemek lazım. Yoksa çıkaramayız. Bakın böyle kanat açacak bu. Görüyor musunuz? Bu şekilde. Bakın bu şekilde. Heh, bakın. Heh, bunu bu şekilde kanat açtıracağız. Baktık olmadı. Hala ısrarla dönüyor, kalkamıyor. Kanat diplerinden biraz tüy alacağız arkadaşlar. Size o taktiği de gösteririm ben. Kanat diplerinden biraz tüy alma taktiğini de gösteririm. Ona göre kuşlarımızı sökeriz. Kalkma beyaz. Geç şuraya beyaz. Geç. Bir tane daha beyaz var. Şunu da bir atalım.
Aferin. Bunu da bir atalım şöyle. Turlasınlar arkadaşlar. Kuşlar turlasın ki kendilerine gelsinler. Kendine heder ediyor kuş. Heh. Gitti Arya'nın önüne indi. Arya'nın. Hayır Arya, otur. Kızarım bak sana ha. Şuraya kuş çıkarayım ben. Hepsi makine gibi olmuşlar. Yata yata. Hedefe düşürelim. Önemli olan bir de hedefe düşürmek kuşları. Dostlar bunu yapmamız çok önemli. Kuşları, uçan kuşları hedefe düşürmek lazım. Ha. Bakın. Aferin. Gök indi. Boz indi. Gördünüz mü? Ha. Kuşları hedefe düşürmek. Önemli olan kendi hedefine düşür. Gerisi kolay. Gerisi kolay. Beyaz indi mi? İndi. Kuşları hedefe düşürmek de önemli. Şimdi sağa sola düşürüp ziyan etmektense hedefe düşürüp kuş izlemek her zaman en mantıklısı arkadaşlar. Bu da böyle olması gerekiyor. Evet, şimdi bunları sürelim. Diğer yan tarafa geçelim. Oradan devam edelim. Şimdi bunları bir sürelim bakalım. Yoruldular görüyorsunuz. Bunları ne yapacağız? Akşamüstü bir daha kaldıracağız. Anladınız mı arkadaşlar? Akşamüstü bir daha. Yoksa çözemezsin. Elinde kuşu acırsan çözemezsin. Bunların biraz da yeminden de kısıyorum. Bu tüyoyu da size vereyim. Yeminden biraz kısıyorum. Çok değil. Çünkü şimdi alıştığı bir enerji var vücudun. Onu birden yok ederse kuş sağa sola düşer, kaybolur. Ama ne yapıyoruz biz? Enerjisini de biraz azaltıyoruz. İkili bir grup yaptım. Bu ikili grubu da bu şekilde kaldırdım. Bunlar biraz daha yavaş olanlar. Yani yeni yeni kafa kaldırmaya sıktan çıkmış. Yeni yeni 1-2-1-2 yapmaya başlayanlar. Bunlar da bu yan kümeste body sistemi var bu sınıfın. Yani orası üniversite, burası lise. İşte hemen şurada karşıda ortaokul var. İlköğretim. O şekilde devam ediyoruz. Bakın bunlar yükselecek şimdi. Yüksekte sökecekler iyice. Bu da beyazımızın inişi arkadaşlar. Bu da başladıydı ufak ufak. Beyazımızla çalışmaya başladı. Aferin, altını iyice sıkıyor bakın. Görüyor musunuz? Ay maşallah sana. Aferin sana. Aferin sana maşallah. Çok iyi, aferin. Güzel. Devam.
Biz o tahtayı burayı. Aferin.
Hala gidiyor. Hala gidiyor. Aferin sana maşallah. Ne tahtası kardeş ya? Tahta tahta.
Ne bileyim ben tahta tahta deyip duruyorsun, kafama esiyorsun.